Burada sadece beden duvarı gerekiyor. Neden? Çünkü benim müzeyi güvenlik altına almam lazım. Gece bekçilerim burada e, saat kuruyorlar.
Denizimizin ayakta kalan e, en eski yapısı, tarihi yapısı, e, hamamlarımızın e, yanındayız. E, biliyorsunuz e, yedi yüz yetmiş yılı aşkın süre geçmiş yapımın üzerinden ve bugüne kadar hamam olarak da kullana gelmiş. Değişik tabii ki zamanında e, bakımlar yapılmış. Hepimizin hatırlayacağı gibi e, bu özel idare işhanımız vardı ve özel idare işhanımız bu hamamımızın, e, tarihi yapımızın, denizimizin en e, eski yapısı olan, tarihi yapısı olan e, bu yapımızın önündeydi. Ve tabii ki kendisinde depremsellik anlamda sıkıntıları olan bir yapıydı. E, bu özel idare işhanı ortadan kaldırarak orayı da güzel bir peyzajla yeşil alan düzenlemesi noktasında çalışmalarımız sürüyor. Ama aynı zamanda e, bu tarihi yapımız e, e, hamamımızı e, daha iyi ağırlamak anlamında arkasında kötü görüntülü e, olan e, derme çatma e, o hamamın ihtiyaçlarını cevap verecek e, mekanaların, e, makani, makinaların olduğu ve orada hidroforların, su depolarının olduğu, e, mekanizmaların olduğu e, bir alan yapılmış ilave olarak. E, biz kuruldan e, almış olduğumuz karar çerçevesinde e, onları e, kaldırıyoruz. O kötü görüntüyü kaldırıyoruz. İnşallah işletmemizde, işleticiyle birlikte e, orayı e, güzel bir hale getireceğiz. E, ve Denizlimizin e, en tarihi, en geçmişten gelen e, tarihi yapısı olan hamamlarımızın e, ne taraftan bakarsak bakalım e, o tarihi değerini, özelliğini, güzelliğini e, koruyacak noktaya e, getirme gayretindeyiz. Bugün burada da o arkadaki e, ilave yapılmış olan e, ıslak hacimle ilgili veya e, mekanik tesisle ilgili yapılmış olan e, yerlerin e, kaldırılması ve tabii ki hamamın e, aynı fonksiyonda icra etmesini ve onların e, daha da aşağıya alınması noktasında çalışmalarımızı e, kurul kararıyla e, başlatmış bulunmaktayız. İnşallah kısa bir sürede e, O arkadaki dağınıklığı kalkmış. Hamamımızın daha da böyle e, algıda ve değerini ecdadımızın yapmış olduğu eseri e, sahip çıkmış olacak. Daha da öne çıkmış olacak. İnşallah e, o özel idare işhanımızı yıktıktan sonra da Atatürk'ümüzün Denizli'ye geldiğinde e, bir gece konakladığı e, evimiz de şu anda müze olarak kullanılıyor. O da e, öne çıkmış olacak. Hamamınla bitişik olan bu yapımızı e, aslında güzel bir yan yana geliş olarak e, görüyoruz. Onu da öne çıkarmış olacağız. İnşallah şehrimizin merkezindeki bu tarihi eserlerimizi e, sahip çıkarak, restore ederek, daha da güzelleştirerek, gerçeğe uygunluğunu dokunmadan e, geleceğe taşımak için e, gayret sarf ediyoruz.